Hakimiyet TV şehrin sesi olmaya devam ediyor. Bugün Elazığlı vatandaşlara mevcut hükümetin çözmesini istediğiniz 3 sorunu söyleyin dedik. Bakalım Elazığlı vatandaşlar bu konu hakkında ne düşünüyor?
3 sorun. Birincisi öğrencilere KYK konusunda yardımları, öğrenci masrafları ve öğrenci KYK bursu. Bu birincisi. İkinci olarak da öğrencilerin üniversite hayatındaki başarısı için diplomanın değeri. Şu anda okuduğumuz üniversitelerin herhangi bir değeri yok. Ve üçüncü olarak da şu anda döviz konusunda ülkemiz çok büyük bir sıkıntı yaşıyor. Sanki aldığımız ürünler döviz üzerinden geliyormuş da dövizle iş yapıyormuşuz gibi bizden ona göre bir ücret talep ediyorlar.
Birincisi ekonomi kesinlikle çözmesi lazım. Benzin, benzin fiyatları, gıda masrafları. Eskiden diyorlardı asgari ücret alan biri çok rahat geçinebilir. Şimdi asgari ücretin iki katını alması lazım ki geçinebilsin. Yani bir bu iki de Suriyeliler şimdi göçmenler. Herkesi ülkemize alıyoruz. Kendimize hiçbir şey çıkaramıyoruz ama onlara da aylık maaş veriyoruz. Çok saçma yani bence.
Ekonomi mesela getirilen zamlarla emekli maaşa getirilen zam aynı değil yani. Mesela ona zam getirip aynı ölçüde alıyor yani.
Şu anki mevcut hükümetin çözmesini istediğiniz 3 sorun.
Üç sorun yok.
Yok mu? Hiç sorun yok mu Türkiye'de?
Ya sorun var da hükümetten değil, insanlarda biraz sorun var.
Ne gibi sorunlar var?
Ya insanlar biraz kendini düzeltmeli, biraz çaba göstermeli, her şeyi devletten beklememeli. Ne bileyim. İnsanlar yani şu anda gelişmekte olan Türkiye'ye hiçbir destekleri olmuyor. Her şeyi devletten bekliyor.
Halkımızın mı hiçbir desteği yok?
Halkımızın hiçbir desteği yok hükümete karşı.
Peki nasıl bir destek sağlayabiliriz halk olarak?
Ya halk olarak her şeyi devletten beklememeliyiz. Kendimiz iş üretmeliyiz, kendimiz yapmalıyız. Ne bileyim elimizden hangi imkanlar varsa ona göre iş yapmalıyız. Ben şu anda elimden hangi iş geliyorsa ya da mesleğim neyse ona yönelmeliyim. Kendi mesleğimde şey olamazsam, iş olmadığı zaman başka mesleklere bakmalıyım. En kötü ihtimal çoban oluruz.
Tamam. Şu anki mevcut hükümetin çözmesini istediğiniz
Önce hırsızlığı önleyecek bir. İkincisi bu işçi memur aldıkları onları çözecek iki. Üçüncüde de dürüst olacak. Yanlış konuşmayacak. Yalan, yalan konuşmayacak. Milleti doğru yönlendirsin. Hadi hayırlı işler.
Şu anki mevcut hükümetin çözmesini istediğiniz 3 sorun.
Ekonomi, gençlerin geleceğini açması için herhangi bir yatırım ve hani yurt dışı için turizm işte daha çok gidebilme, evet imkan.
Başka var mı?
Yok, teşekkürler.
Şu anki mevcut hükümetin çözmesini istediğiniz 3 sorun.
Birinci ekonomi. Yani huzur.
Çok çok şey var. Hükümetin çözeceği, aslında yapacağı tek şey bir an önce gitmesi. Üçüncüsü de odur. Çünkü ekonomi çok kötü. İşsizlik. Ondan sonra ayrıştırma. Bunlar çok önemli. Bunları çözmesi lazım ama çözemiyor. Gittikçe daha derinleştiriyor yani.
Şu anki hükümetin çözmesini istediğiniz 3 sorun.
Eğitim sistemi.
Mülteciler.
Aynı şekilde ben de mülteci. Başka çok Yok benim.
Başka yok yani. Bence fazla sorun yok.
Benim de çok sorun yok.
Yok.
Hayır.
Mülteciler, eğitim sorunu, ekonomi diyebilir miyiz?
Evet, eğitim sistemi sorunu. Ekonomi diyebiliriz.
Evet, diyebiliriz. Onu da diyebiliriz.
Herkesin sorunu aslında. Sadece bizim de herkesin sorunu.
Şu anki mevcut hükümetin çözmesini istediğiniz 3 sorun.
Ya biz cennette yaşıyoruz, cennette. CHP'nin döneminde biz karneyle yağ alıyorduk, karneyle şeker alıyorduk. Ya, yani hakikaten cennette yaşıyoruz.
Şu an hiç sorun yok mu Türkiye'de?
Bizim memleketimiz cennet. Hani niye Türkiye'yi tercih edip geliyorlar? Neden Türkiye'yi tercih edip geliyorlar? Demek ki cennet ülkemiz var bizim.
Peki şey sorayım size. Şu son günlerde gündem olan, gündemden düşmeyen Suriyeli sorununu sorayım.
Gündem olan, evet.
Onun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi ya bir insan bir kapıya sığındığı zaman hani o insan onu korumalı. Şimdi Suriyeliler tamam, hani bazı yapmak istedikleri şeyler var mesela, bu hırsızlık falan bilmem ne yapanlar var. Ama iyi insanlar da var. Bunun yanı sıra iyi insanlar da var. Tayyip babamız babaların babası. Tayyip baba babaların babası.
Mevcut hükümetin çözmesini istediğiniz 3 sorun.
Ekonomi ilk başta, ekonomidir. Başka da dünyanın ekonomisi de bozuktu. Yani sadece Türkiye değil. Başka bir şey de yok, odur. Yani ekonomi, mazotu düşürmesi lazım. Odur. Ama Cumhurbaşkanı'na da güveniyorum, yapar bunu. Bunu yapar. Oldu, teşekkür ederim.
Sizce?
Aynı fikirdeyiz ya.
Ekonomi mi sadece?
Ekonomik, ortalama biraz bağlı çok fazla.
Ekonomi düzeldi mi zaten her şey düzelir ha.
Peki son günlerde gündemde olan ve gündemden düşmeyen Suriyeli sorunu var. Onun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla Suriyeliler tabii ya biz Müslüman ülkesiyiz. Onlar da Müslümandır. Yani savaştır. Bunu kabul etmek lazım. Tabii Suriyeliler farklıdır. Ben de Avrupa'da kaldım.
Şimdi evet, Suriyeliler burada bir kavga olduğu zaman 100 kişi toplanıp hemen insanlara saldırıyor. Gruplaşma var. Ama aslında gruplaşma olmaması lazım. Ha ona da çözüm gelmesi lazım. Onları da mutlaka göndermeleri lazımdır. Yani bu kadar Suriyeli de buradaki şimdi normal bir vatandaş gidip inşaata 400 liraya çalışacağını Suriyeli buradadır diye adam gidip 200 liraya çalışıyor. Onun yüzünden çalışıyor. Yani onlar 200 liraya çalıştığı için mecbur ben de 200 liraya çalışıyorum. Odur yani Suriyelileri mutlaka göndermeleri lazım yani.
Göndermeliler mi?
Devletin işidir bu, bizim işimiz değil. Artık devlet ne karar vermişse o doğrudur yani.
Alıyorum. Vallahi İzzet Paşa'nın oradayım.
Hükümet.
Yani kalsın diyorsunuz.
Hayır, devlet ne karar vermişse o karar devletindir.
Yo, şu anda röportaj yapıyorum kardeş.
Devlet şu an diyor ki Suriyeliler Türkiye'de kalacak.
Kalsın da çünkü onlar arkadaşımızdır.
Sen arabayı aldın.
Müslüman arkadaşım. İstediği yerde barınır, istediği yerde yaşayabilir. Ama kendi memleketine gitse daha iyidir bizim için.
Tamam getir gel plakaya.
Biraz Türkiye çok yük. Beslemek, onlara ev tutmak, onları devletin bütçesinde hep barınıyor. Biz de yurt dışında kaldığı için biliyoruz onların zor bir davadır. Kendi ülkeleri daha iyiydi onların için.
Şu anki mevcut hükümetin çözmesini istediğiniz 3 sorun.
İlk sorum, benim çocuğum da SEMA hastası. Ben şu anda tek bu hükümetten istediğim, devlet büyüklerinden istediğim tek şey bu SEMA hastalarına bir çözüm, bir ilaç. Lütfen, çocuklar eriyor. Neredesiniz? Türkiye nerede? Devlet nerede? Çocuk git yoğun bakıma bakın. Git görün neler çekiyorlar. Eriyorlar, her gün eriyorlar. Nerede devlet, nerede?
Şu anki mevcut hükümetin çözmesini istediğiniz 3 sorun.
İşsizlik, hayat pahalılığı, üniversiteyi bitirenlerin geleceği, bir de kurum ve kuruluşlara tam yetki, bağımsızlık yetkisi, kimsenin müdahale etmemesi için, sistem bozulmaması için. Sistem bozulursa hiç kimse düzeltemez, gelecek hükümetler de düzeltemez. Söyleyeceğim bu kadar.
Şu anki hükümetin çözmesini istediğiniz 3 sorun.
Vallahi bu hayat pahalılığını çözsün yeter bize.
Sadece o mu?
Hayat pahalılığını çözsün. Emeklere versin. Zam versin. Onu çözsün.